Trabzon'da ilk düdük sesi gelmek üzere değerli seyirciler. Ve o düdük sesi geldi. Zorbay Küçük'ten maç başladı. İkili mücadele. Yerdeyken müdahale etmek istiyor ama Aytaç kazanamadı dediğim anda Rodriguez'e şimdi de. Rodriguez sıyrıldı. Rodriguez ceza alanında ortaya döndü. Son anda Mendy. Tehlike geçmiş değil. Ceza alanı dışı gelişine. Mendy'den döndü. Benoanes. Rodriguez bir kez daha. Rodriguez ceza alanı orta. Gol pozisyonu. Kafa dışarıya. Mamadou Fall. Batagov önündeki alanı değerlendirdi. Şimdi savunma arkasına doğru hareketlenen Edin Visca'ya doğru sıyrıldı rakibinden. Rodriguez'den Edin Visca sert vurdu direkt. Direkten döndü. Üst direkten döndü. Trabzonspor'un yakaladığı en net şans bu. 32. dakika. Draguş kendini gösterdi. Draguş'a döndü. Draguş uzak mesafe sert vurdu. Kaleci ikinci hamle Yaniotis. Gole izin vermiyor. Rodriguez risk almadı korner. Bu arada Uğurcan'ı çok zorlayan bir an. Gözler hakemde. Oyunu durdurdu. Ceza alanı dışında diyor. Müdahale için Zorbay Küçük. Kasımpaşalı oyuncuların hakemin yanında olduğunu görüyoruz. Benoanes ve Aytaç ikilisi. Evet. Penaltı kararı. Pozisyon incelendi ve penaltı. Cafu. Cafu geliyor ve top ağlarda gol. Cafu attı. Kasımpaşa 1-0 önde. Dakika 38 Cafu. Penaltı golü. 1-0'ı kutluyor Kasımpaşalı oyuncular. Nwakaeme aradan döndü içeriye doğru. Eren ceza alanında. Eren gönderdi gol pozisyonu Banza. İkinci hamle. Banza gole çok yaklaştı.
Da Costa savunma arkasına bir koşu şimdi. Mamadou Fall sevdiği toplardan biri. Mamadou Fall gidiyor. Ceza alanında ikili mücadelede. Serdar karşısında ortaya döndü. Geriye doğru pas. Da Costa, Uğurcan. Bu şut Da Costa'dan Uğurcan böyle kurtarmıştı. İşte Da Costa'nın şutu. Enis Destan Cafu tarafından kontrol ediliyor. Orta geldi. Da Costa. Az önce hava topu mücadelesi Enis Destan. Cafu'yla bu ikili mücadelesi. Yaşananlar görüntüde. Pedro Malheiro ikili mücadeleye girdi, kazandı. Verones'ten sıyrıldı, yaptı ortayı. Kafa vuruşu kaleci. Da Costa. Ondan önce dokunan Serdar. Enis Destan. Banza. İkili mücadelede Yasin ilk anda izin vermedi. Tekrar Enis. Sakladı topu. Enis'in pası. Avantajı bıraktı hakem. Edin Visca ceza alanı ortaya Banza. Kaleci inanılmaz. İnanılmaz bir kurtarış. Banza yakın mesafe. Yaniotis. Takımına hayat öpücüğü veriyor Yaniotis. Nwakaeme bu kez ikili mücadeleyi kazanamıyor. Anthony Nwakaeme. Hakem şu anda bekletiyor taç atışını. Zorbay Küçük VAR monitörünün yanında. Rodriguez, Enis Destan arasında yaşananlar. Ve penaltıyı verdi. Rodriguez'in yanında sarı kart. İşte bu pozisyonla ilgili penaltı kararı geldi. Şimdi Banza geldi. Banza 1-1. Simon Banza 1-1. Sevinme sırası Trabzonspor'da. Yaniotis ve top ayrı köşelerde. Pas açılarak kullanıldı Malheiro. Muhammed Çam'dan aldı. Malheiro sıyrıldı. Ortaladı. Kale alanı, gol pozisyonu. Top. Bakıyorum yardımcı hakem koşuyor çizgide gol. Gol Nwakaeme. 2-1. Nwakaeme attı. Trabzonspor 1-0'dan dönüş yapıyor. 81. dakika, 2 dakikada. Önce Banza, sonra Nwakaeme. Topun tamamının çizgiyi geçtiği yönünde işaret aynı zamanda bu. İbrahim Bozbey'den. Değişik açılardan pozisyon ekranda. Nwakaeme'nin golü.
Muhammed Şam aradan döndü içeriye doğru. Ceza alanı, gol pozisyonu, şut! Yaniotis! Yine Yaniotis! Takımının umutlarını diri tutan isim oluyor Yaniotis bu pozisyonda. Kasımpaşa'nın hata devam ediyor. İkili mücadele. Barak ikinci rakibinden de sıyrıldı. Sokuldu içeriye. Ortaladı. Uzak bölge. Brekalo aldı. Kontrol etti. Sol ayak. Ortaya ve 2-2. Nuno da Costa. 90. dakika. Da Costa attı. Kasımpaşa 2-2'yi buldu. Kasımpaşa'nın golcüsü sahnede. Trabzonspor 1-0'dan dönüş yapan Trabzonspor Da Costa'nın golüne engel olamıyor. Süper Lig'de 5. golü. Golde payı çok büyük Antonin Barak. İz bırakan bir maç oluyor. Serbest vuruş kullanılıyor şimdi, ceza alana indi. Risk almadı Yaniotis, dönen top Edin Visca ikinci hamle. Şimdi ani atak şansı. Bir anda 5 oyuncuyla çıktı Kasımpaşa. Orta alanda büyük boşluk. Brekalo. Ben Oanes'in koşu yoluna. O da ortaya, ters tarafa. Büyük tehlike. Ceza alanı üzeri. Şut Uğurcan. Dönen top gol. Top ağlarda. Ben Oanes. Ben Oanes attı. 90+3. Bu arada sevgili seyirciler, pozisyon incelendi ve Kasımpaşa'nın 3-2'lik sevinci kısa sürüyor. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Yarı otomatik offside sistemi üzerinden o pozisyonu hatırlatıyoruz sizlere. Top kaybı. Batagov. Büyük boşluk Trabzonspor'da. Batagov gidiyor. Batagov sola döndü. Nwakaeme'ye. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme açı aradı, buldu. Şans arıyor. Ortaladı. Banza kafa dışarıya. Banza son saniyelerde son fırsat değerlendiremedi, maç bitti. Trabzonspor 2, Kasımpaşa 2. 90 dakikanın sonucu.